ICE 595 nach München Hauptbahnhof über Ulm. Abfahrt 13:15 Uhr.
Ulm'a gidiyoruz.
Heute circa 25 Minuten später. Grund dafür ist eine derzeit eingestellte
Herkese yeniden merhaba. Bugün 28 Aralık 2023'ün son ayındayız. Ve bugün biz yine çıktık. Stuttgart'tan Ulm'a doğru gideceğiz. Biraz gezeceğiz. Bunu da yeniden anılarımıza eklemek istedim. Biliyorsunuz bir YouTube kanalım var ve orada hayatta yaptığımız gezilerimiz, anılarımızı biriktiriyorum. Oraya ekliyorum, paylaşıyorum sizlerle. İleride bize bir hatıra olarak kalsın diye. Bugün de yine dediğim gibi okul yok, iş yok, tatildeyiz. O yüzden çıktık, bir Ulm gezisi yapalım dedik. Ve Hauptbahnhof'a geldik şu anda. Trenimizin gelmesine daha yarım saat var. Biz genelde hep tren yolculukları yapıyoruz. Trenle gideceğiz yine. Zaten fazla sürmeyen bir yolculuk olacak. Bir saatten biraz fazla sürecek. Böyle yani. Böyle buraları göstermek istedim. Şu anda Bahnhof'tayız. Bu arada Bahnhof'u biraz tren istasyonundayım ve oraları gösterirken sizlerle de biraz sohbet etmek istedim. Yine çok uzun zamandır video falan çekmedim. Çünkü bir yerlere gitmedik. Havalar çok soğuk, çalışıyoruz, okul var. Biliyorsunuz ben sadece gezi videoları yapıyorum genelde. Genelde gezi videoları yapıyorum. Ama gezmedik, tozmadık, uzun zamandır bir yerlere gitmediğimiz için de bir şeyler paylaşmadım, bir şeyler çekmedim. Bugün yine tekrardan çıkmışken bunu da neden olmasın bir vloglayayım, bunu da bir anılarımıza ekleyeyim diye bu şekilde bir video açmış oldum. Bakalım gideceğiz, göreceğiz, gezeceğiz. Ulm'e gene gitmiştim ama Ulm'u yine hatırlamıyorum çünkü çok uzun zaman önce gitmiştim. Eşim son birkaç gündür yine birkaç sefer gitti. Çünkü o benden önce izine girdi. Canı sıkılıyor Stuttgart'ta. Gidip oraları bir gezip geliyor. Bugün dedi işte, yani dün dedi işte hadi sizi de yarın bir götüreyim. Olur dedik. Evde oturup ne yapacağız? Ve böylece kalktık bugün. Giyindik, kuşandık ve geldik. Bugün hava çok soğuk. İnanılmaz bir fırtına da var aynı zamanda. Hem soğuk hem fırtına.
İnşallah üşümeyiz dışarılarda. Şu ana kadar iyi gidiyor. Bakalım şöyle bir göstereyim size çevreyi. Şöyle tren istasyonu. Burada kimse yok. İnsanlar daha çok böyle arkalarda. Arkalarda kaldı. Ve ben tekrar geldiğim yolu geri dönüyorum. Böyle yürümemin sebebi sizinle biraz burada sessiz sakinken buralarda böyle bir sohbet etmek oldu. Videonun açılışını yapmak istedim. Şu an tekrar kalabalığın olduğu bölgeye, kızımla eşimin olduğu yere geri gidiyorum. Orada konuşamıyorum çünkü çok insanlar var ve hep bana bakıyorlar gibi hissediyorum. Aslında çok da video çeken de var. Ben gördüm, herkesin elinde bir cep telefonu. Herkes bir şeyler çekiyor ama nedense ben öyle hissediyorum. Ve alışamadım ki de şu çekim yapmaya. Belki de ondan kaynaklanıyor, bilmiyorum. Aa, şu an eşimi görüyorum. Ebru'yu da görüyorum, evet. <laughs> Ebru'yu da gördüm, orada bekliyorlar. El sallıyor bana şu an. Evet, onun yanına doğru gidiyorum. Onların yanına doğru gidiyorum. Oh, soğuk acayip fazla. Ebru, şu an kamerayı açtım. Videonun açılışını yapıyordum. Gel sen de bir merhaba de. Ebru da geliyor şuradan. Gördüğünüz üzere. Gel.
Weiter 1, Next 13 nach Ellwangen über Schorndorf, Abfahrt
Merhaba. <laughs> Ebru'nun kombisini göstereyim. Ebru da bugün böyle giyindi. Ebru biraz ilerle, tam boydan göstereyim seni. İleriye doğru git biraz.
Now arriving
Tamam, yeterli.
from continuing as next
Şöyle onun kombisi de böyle. Güzel duruyor değil mi? Bence de güzel duruyor.
Ellwangen via Schorndorf, departure
<laughs> Evet. O halde biraz sonra Ulm'de görüşürüz.
Gleis 14, Einfahrt next 19 nach Gaildorf West über Backnang, Abfahrt 13:26 Uhr.
Belki Ulm'den önce bir trende tekrar bir görüntüler gösteririm. Trenden görüntüler gösteririm. Ondan sonra Ulm'de görüşürüz diye düşünüyorum.
Vorsicht bei der Einfahrt.
İnşallah.
Platform 14, now arriving next 19 to Gaildorf West via
Şimdilik bize müsaade. Trenimize bindik. Şu an Ulm'a doğru yola çıktık. Eşim var böyle yanımda. Alo. Tren hareket etti bakalım. Yalnız bu trenin bir gıcıklığı varmış. Bu her durakta duruyormuş. Gıcık yani. Neyse.
Ebru yine her zamanki gibi tren yolculuklarında kitabını aldı eline. Vampir kitabını okuyor. <laughs>
Vampir Akademisi.
Vampir Akademisi adlı kitabını okuyor.
Birinci bant.
Ebru Allah aşkına başka bir şey bulamadım mı? Vampir ne ya? <laughs> Hiç de iç açıcı konu değildir bence vampirlerle ilgili. Oy. Ebru da böyle. Kahvelerimizi aldık. Daha doğrusu kahve değil, cappuccino aldık. Starbucks'tan. Şimdi böyle tren yolculuğumuza başladık. Çok oldu bir yerlere gitmeyeli. İyi oldu ya böyle biraz çıkmamız dışarıya. Böyle biraz size manzarayı göstereyim trenden. Ulm'un Hauptbahnhof'una geldik. Ve Ulm'un Hauptbahnhof'unun içerisindeyiz. Oo, küçük bir Bahnhof'u var ama bayağı bir kalabalık. Danke. Evet. Şöyle. Oo, hava da soğukmuş. Oo, zaten hava soğuk olduğunu biliyordum da tren içi sıcaktı ya. Birdenbire soğuk havaya çıkınca üşüdüm. Oh, bir titreme geldi içime.
Ulm aslında küçücük bir şehirdir ama ne yapalım? Zamanımız kısıtlı olduğu için geldik Ulm'u gezmeye. Daha büyük şehirlere gidemiyoruz. Hem soğuk hem zaman kısıtlı. Günler kısa. Kış geldi çünkü. Yazın öyle Münih'e falan gitmiştik ama günler uzun uzundu. Bir hava sıcak tabii ki. Yani şu an yer altına indik. Ben buraları da hiç hatırlamıyorum ya. Burası da böyle. Ebru sen üşüdün mü? Üşüdün mü? Üşümedin mi? Kızım senin üstün biraz ince. Ve şimdi yer altından dışarı çıktık. McDonald's'a doğru giriyor Ebru'yla eşim. Çünkü önce biraz karnımızı doyuralım diyorlar. Ondan sonra bir gezmeye devam edelim. Böyle burası da böyle şu çevreyi dönerek göstereyim. Böyle. Ben de hemen Almanya'ya doğru gidiyorum çünkü dışarısı çok soğuk. <laughs> McDonald's en azından sıcaktır. Çarşıya geldik. Şöyle çarşıyı göstereyim. Kocaman bir Aldi yazısı var. Galeria Kaufhof'un içine Aldi'yi açmışlar. Artık son zamanlarda böyle yapıyorlar. Kaufhof'un içine Aldi açıyorlar. Böyle. Burası da böyle. Ama Kaufhof'un girişi nerede bilmiyorum. Şöyle çevreyi göstereyim ben size. Burada Galeria Kaufhof ile Peek Klumpenburg karşı karşıyalar. Peek Klumpenburg'un girişi burası. Kaufhof'un girişi de burası. İçinde Aldi var dediğim gibi. Böyle.
Güzel minik bir çarşısı var. Şirin. Deichmann var burada, ayakkabıcı. Şöyle şurada. Şurada minik bir büfe var. İçinde ekmek türü şeyler satılıyordu. Pretzel falan filan. Mango mağazası var burada. Zero ile yan yana duruyor. Şurada büyük bir kilise görüyorum. O da Ulm'un tarihi kilisesidir kesin. Ay nasıl yağmur yağıyor. Şöyle. Buranın çarşısı da böyle devam ediyor. Şu sokağa gireceğiz. Ara bir sokak var burada. Evet. Demin McDonald's'a girmiştik bir şeyler yemek için ama vazgeçtik. <laughs> Son anda karar değiştirdik ve vazgeçtik. Başka yerlerden yeriz. Önce şöyle biraz gezelim. Hugendubel kitapçı oluyor burası. Buranın da çarşısı böyle oluyormuş demek ki. Müller var. Kitap, defter, ıvır zıvır bu tür şeyler, kırtasiye ürünleri daha çok. Kırtasiye ürünleri yoğunluklu bir dükkan burası. New York'ten var. New York mağazası. Böyle devam ediyoruz. O Müller'in içi de, önündeki Müller'in içi bayağı bir ışıl ışıl görünüyor. Tabii Weihnachten zamanı olduğu için, yani Hristiyanların Noel zamanı olduğu için doğal olarak belli yerleri süslemişler. Çarşı şu an böyle ama eminim ki akşam karanlığı çökünce çok daha ışıl ışıl olacaktır. Lambaları yakacaklardır. Bakacağız. Böyle. Ay yoruldum. Elim de üşüdü. <laughs> Böyle devam ediyor.
Afiyet olsun. Böyle Kochlöffel diye bir yere geldik. Buradan bir şeyler yiyip içip ondan sonra gezimize devam ederiz. Evet. Bir şeyler yedik içtik. Şimdi Kaufhof'un üstüne geldik. Kaufhof'un üstünde biraz nefes alalım. Bir şeyler belki içeriz. Ondan sonra devam ederiz. Ebru. Fıstığım. <laughs> Biraz Kaufhof'un içini gezelim. Burada güzelmiş aslında. Ebru. Ay güzel kızım. Ne güzel görünüyor. <laughs> Şimdi hava karardı iyice. Bir de havanın karanlığında biraz Ulm'un çarşısını çekeyim. Oh, hem de hafiften yağmur da çiseliyor. Aa, demin gördüğümüz o büyük kiliseye yaklaştık. Yani. Ulmer Weihnachtsmarkt. Girelim mi Weihnachtsmarkt'a? Tamam. Ebru! Ebru! Weihnachtsmarkt'a giriyoruz. Ay kesin içi şimdi cıvıl cıvıldır. Işıklar, süslemeler, ağaçlar. Bakalım daha neler neler var. Şöyle. Ha, şöyle çekim yapayım. Ay çok güzelmiş. Işıl ışıl burası. Burada da çocukların binebildiği atlı karıncalar var. Çok şirin. Atlı karıncaları oldum olası severim çocukluğumdan beri. <laughs> Evet. Şöyle etrafı göstermeye çalışayım. Telefonum da ıslanıyor yağmurdan ama yine de biraz çekim yapmak istiyorum. Şöyle şuraya. Ay ne güzel. Çok güzel. Her yeri süslemişler. Işıl ışıl olmuş. Burada da ayrı bir sokak var. Şöyle. Güzel duruyor.
Burada da bir Noel ağacı süslemişler. Güzel duruyor.
Mari, Alena, komm her.
Burada böyle çikolataların olduğu bir yer. Çok güzeller. Değişik değişik çikolatalar. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlılar.
Gemein, aber.
Burada da böyle dini figürler yapmışlar. Meryem Ana'yı herhalde. Can hayvan bir figür. Aa, kiliseye geldi. Aa, ne ara yaklaştık bu kadar? Kilise. Oo, kilise. Yukarıya kadar bakıyorum da. İnanılmaz büyük. Böyle dar bir sokağa çıktık. Şeyden Weihnachtsmarkt'tan çıktık. Dar bir sokağa girdik. Yani süslemişler. Tıpkı Stuttgart gibi işte. Sokakları süslemişler. Güzel duruyor. Işıl ışıl. Ay, şeyi de çekemiyorum doğru düzgün. Weihnachtsmarkt'ı çektim de içini herkes karşıma çıkıyor. Çekemezsin, çekemezsin, çekemezsin. Ben anlamıyorum. Bu insanlar nasıl çekiyor peki? Çekip çekip her yere yüklüyorlar. Çekebildiğimi çekip çekemediğim de kalsın. İstemiyorum. Sokak böyle güzel gidiyor. Az önce bir de bir şey anlatayım. Birbirimizi kaybettik. Evet. Birbirimizi kaybettik. Kızla ben beraber. <laughs> Babası gitti. Nereye gitti anlamadım. Tezgaha mı baktı, bir tezgaha mı baktı, biz kaybettik birbirimizi anlamadım. Bir yarım saattir birbirimizi aradık. Neyse sonunda bulduk. <laughs> Küçücük markın içinde kaybettik birbirimizi. Şu an karşıdan gidiyorlar. Gözümün önünden ayırmıyorum onları. <laughs> Yoksa kayboluyoruz.
Şehir küçük, çarşı küçük.
Şurada bir çocuk var.
Yani Weihnachtsmarkt küçük ama biz birbirimizi kaybediyoruz. Ebru, üşümüyor musun öyle?
Yok, iyiyim ben.
Oh.
Gerçekten iyiyim.
Biraz daha dolanalım da kızım, dönelim bence. Çünkü senin üstün o kadar da kalın değil. Korkuyorum. Oh. Bu sokak da sessizmiş. Bayağı bir sessizmiş. Hani genelde cıvıl cıvıl olur ya. Ön taraflar cıvıl cıvıldı. Burası sessiz. Ama daha iyi. En azından şunu çekemezsin, bunu çekemezsin diye karışan olmaz. Rahat rahat çekim yapıyorum. Böyle. Evet. Bugünlük de bu kadar. Gezimizi burada bitiriyoruz. Trene bindik şimdi. 6:15 trenini aldık. Yolculuğumuz 1 saat 10-15 dakika falan sürer ancak. Doğru Stuttgart'a. Burası küçük bir şehir. Sadece çarşısını gezebildik. O da bize yetti zaten. Hava da soğuk. Güzeldi. Mini bir geziydi ama eğlendik. Güzeldi. O yüzden şimdilik videoyu burada bitiriyorum. Yani bugünlük de böyle olsun. Bu gezimizden de bu kadar olsun. Ebru. Neredesin Ebru? Bay bay.
Hoşça kal.
<laughs> Bugünlük de bu kadar diyorum ve bir dahaki başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.